Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar merhabalar. Biz bugün Hüseyin Efe ile traktörümüzle apartmanımızın aşağısında oyun oynuyoruz değil mi oğlum? Hadi bir kazıttı da görsünler arkadaşlarım bir. Hadi bir paten çektir orada bir. Gördün mü? Hadi bak bir Hüseyin Efe, ne yapalım biliyor musun? Şimdi Nisa ablan, İrem ablan birazcık dinlensinler, tamam mı? Az sonra orada sen onları çek, tamam mı? Onlar patenle seni arkasından tutunsunlar. Sen onları traktörle çek, tamam mı?
Hangi?
Han diye çekeceğiz oğlum. Tamam mı oğlum?
Baba. Bu sene.
Bak bir, bak bir. Bir dakika dur bir. Gel yanıma gel bir. Yanıma gel bir. Arkadaşlar ne diyorduk?
Merak etmeyi unutmayın.
Evet. Anladınız mı?
Baba, televizyondaki YouTube'dan video bakalım mı?
Ama şimdi bakamayız ki oğlum. Şimdi hayır hayır.
Dur Allah, ben YouTube'dan bir şey bakıyorum.
Dur bir dakika dur. Bir dakika dur şimdi. Hayır sen şimdi bak İrem ablanla Nisa ablan seni arkandan tutunacaklar.
Ya.
Tamam mı? Gel şimdi. Gel.
Elinizi tutacağım.
Hadi bir bay bay yapın bir. Hep beraber. Hadi sen traktörüne bin. Hadi ablalarını çek şimdi. Ben de
Hüseyin Efe bak dikkat et, şuraya gelme, tamam mı?
Bakın şimdi bekleyin.
Şimdi ben ablalarımı çekeceğim.
Hadi siz burada bekleyin. Ben öbür oraya gideceğim. Ben geldiğince gelin, tamam mı? Bekleyin. Gaza basma. Yavaş yavaş gelin hadi. Turboyu kapat, turboyu kapat.
Çok eğlenceli.
Tamam.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Gördük arkadaşlar. Hadi bakalım bir de buradan oraya hadi.
Evet.
Tamam mı? Bekleyin, ben oraya gideceğim. Hüseyin Efe buradan gel, tamam mı? Buradan buradan buradan. Tamam.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Gel bakalım bir daha söyle.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Ama biz bak bir sen bir sabit dur. Bak şimdi.
Ya arkadaşlar durun, bir size bir şey göstereceğim ben.
Arkadaşlar.
Ne göstereceksin?
Bizim buraya ayakkabımıza takılır.
Evet, ayakkabımız takılır. O yüzden oraya gitmiyoruz değil mi? Hadi traktörünü al gel. Ağaca oraya gidelim. Paten çektirelim hadi gel. Bekle. Gel gel. Baştan söyle.
Arkadaşlar şimdi buraya baksanız bak düşmüyorsunuz, gördün mü? Arkadaşlar bakın şimdi şöyle çıkıyoruz. Ben çıkıyorum bak.
Bence düşersin oradan.
Bak. Bak basıyorum.
Öyle mi? Öyle mi?
Düşmüyorum, gördün mü?
Tamam. Sen şimdi traktörüne bin. Bin traktörüne. Hüseyin Efe, İrem abla nereye gitti? İrem abla gitti mi? İşi varmış gitti değil mi? Annesi çağırdı. Şimdi biz de azıcık oynayacağız Nisa ablası, tamam mı? Biz de eve gideceğiz artık, tamam mı babam?
Evet.
Az sonra Kadir amca da çağıracak şimdi Nisa ablayı.
Evet.
Biz de eve gideceğiz. Evde oynayacağız, tamam mı?
Saklanmasın.
Hadi eve gidelim, saklambaç oynayalım.
Hayır. Hayır. Artık dışarıda oynayalım, sonra evimize gidelim, tamam mı?
Tamam mı oğlum? Hadi o zaman şimdi.
Hadi sen say, ben sesleneyim hadi. Hadi.
Şimdi saklambaç mı oynayalım?
Hadi.
Tamam.
Hadi o zaman ben sayıyorum.
Nisa ablası sen say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Geliyor mu Hüseyin Efe? Aa, nereye sak? Aa!
Sobe yap, sobe yap, sobe yap.
Aa! Sen orada mıydın ya? Hep haberlendim yine. Allah ya ama ben hep beni
Hadi yürü.
Hadi ablası sen bir daha say. Hüseyin saklanacak gene.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Nisa. Nisa. O sobe oldu.
Geliyorum.
Aha, ablan gene seni bulamadı. Geldim ki de.
Baba, baba, baba.
Hüseyin Efe böyle. Hep
Hadi şaka. Gel gel gel.
Hadi arkadaşlara hoşça kalın de. Bak, bana bakarak hoşça kalın arkadaşlarına.
Arkadaşlar kalkalım. Gelmiş. Akşam olunca eve gideceğiz.
Evet. Arkadaşlar sen ne diyordun bir de? Tamam. Hadi.